Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Dizi Haberleri kanalı olarak son görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Mert Ramazan Demir dün sete gelirken görüntülendi anında sizler için paylaşıyorum bu görüntüleri de arkadaşlar. Yalı Çapkını'nı sevenleri için yarın dizimizin yeni bölümü yayında olacak. Kamera arkası güzel paylaşımlarımız, güzel görüntülerimiz sizler için gelecek. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olun. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Birkaç saat içinde yeni paylaşımlar olursa özetini, dizinin özetini sizler için sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.